AKP seçim sonuçları için her şeyi göze aldığı ifade ediliyor. Burada da biliyorsunuz en çok Amerika'da son günlerde en çok konuşulan konu Türkiye'deki seçim güvenliği, şeffafiyet meselesi. Acaba seçim sonuçlarından endişe duyan AKP her şeyi göze alıp her şeyi yapabilir mi? Böyle endişeler var mı diye soruyor seyirciler.
Toplumda büyük bir endişe var bu konuda. Özellikle geçen seçimlerde kedilerin trafoya girmesinden dolayı insanlar bu konuda ciddi derecede endişeliler. Sadece Türkiye'de değil, dünyada Türkiye'yi izleyen insanlar da endişeliler. Ben burada daha önce çağrılar yapmıştım. Muhalifler, muhalefet partileri sandık görevlilerine ışıldak vermeliler bence.
Böyle bir şeyiniz olmuştu, evet, teklifiniz.
Bu ışıldak projesi hem bir kedilere karşı protesto hem de gerçekten elektrikler kesildiğinde işe yarayacak bir çözüm görülebilir. Ama asıl insanların kaygı duyduğu nokta şu. Biz sandıklara sahip çıkarız diyorlar. Sandıklarda da sabaha kadar da orada bekleriz. Ama buradan sayılan oylar il seçim kurullarına gittiğinde ne olacak?
Yazılımda bir şey olur mu?
Yazılımda bilgisayara girerken ne olacak deniliyor. Geçen hafta mesela Maraş'tan bir öğretmenle konuştum. Maraş'tan bir öğretmenin iddiası ilginçti. Diyor ki biz sandıkta görevliydim. Biz götürdük il seçim kuruluna. Daha önceki yıllarda il seçim kurulunda, bu bir iddia olarak söylüyorum. Özellikle Yüksek Seçim Kurulu'nun insanların içerisindeki bu kuşkuları ve bu kaygıları gidermesi gerekiyor. Şu anda çok büyük oranda kaygı ve kuşku var. Öyle kedileri trafoya sokmayacağız diye olmaz.
Öyle dediler.
Öyle bir açıklamayla bu geçiştirilecek bir şey değil. O öğretmenin iddiası şu örneğin. Biz daha önceki yıllarda oyları, sandıkta saydığımız oyları tutanakla teslim ettiğimizde il seçim kuruluna onlar bilgisayara girerler. Bilgisayardan bir çıktı alırlar. Herkes imzalar. Bu çıktı da doğru olduğunu görür. Ondan sonra herkes evine dönerdi. Ancak geçen seçimlerde bize çıktı verilmedi dedi.
Yani farz edelim seçim sandıkta 500 oy çıktı.
Yani
500 oyu oradaki sandık başkanları, müşahitler götürdüler, teslim ettiler.
İl Seçim Kurulu'na
500 oy diye. Onlar bilgisayara girdiler ama 500 oy girdik diye bir belge vermediler.
evet 500 oy girdik diye bir belge vermediler diyor. Bu ciddi bir iddia. Toplumun bunu değişik yerlerden de sordum. Genel olarak böyle bir kanaatin olduğunu söylüyorlar. Kimisi sistemden dolayı böyle bir şeyin olamayacağını söylüyorlar ama toplumdaki bu kadar büyük kaygı varken ne olursa olsun fotoğrafları çekilebilir bilgisayara girdiğinde, eğer sistem buna izin vermiyorsa. Evet, fotoğrafları çekilip o fotoğraflar insanlara dağıtılabilir. Ama ne olursa olsun o il seçim kurullarında, ilçe seçim kurullarında O torbalar teslim edildiğinde teslim edenler ve teslim alanlar bilgisayarlara girdikten sonra o bilgisayar çıktısını sandık müşahitlerine, parti temsilcilerine vermeliler.
Evet.
Bunun yolu açılmalı. Yoksa Türkiye'de seçimlere seçim şaiyası ve şaibesi
Şaibesi, evet.
Bu ülkede ülkeye olan son inanç noktasını da yıkar. Bundan sonra insanlar haklarını sokakta aramaya başlarlar. Bu iyi bir yöntem değildir.